Bak. Dün Salim anlattı.
2-0 2-0 Mustad 1551C hırsız olarak kullanmaktadır. Bizim tarafımızdan. Bizim ekip bu tür hırsız kullanıyor ve telli değil de mesineli. Mesineli olduğu zaman ürkmüyor. Bazen kopmuş da olabilir. Koparmış da olabilir. Normalde sular yokken, pek sular olmadığı zaman kullandığımız hafif zoka. Yavaş inmekte olduğunda daha rahat, daha tatlı ve daha istekli vurur yeme. Bu da gezer olur. Sabitlemeyiz. Sabitlediğimiz zaman hamsinin büyüklüğüne küçüklüğünü ayarlayamıyoruz. Ama böyle rahat rahat ayarlayabiliriz. İstediğimiz hamsinin boyutuna göre değiştirebiliriz yerini zokadayken. Ve bu sistem çok mükemmel bir sistem. Çok iyi çalışan ve dört dörtlük bir sistem.